Merhaba hocam, ben Sami Bilal Gölgeci. Ee, verdiğiniz çalar saat ödevini yapmak için buradayım. Ee, öyleyse ödeve başlayalım. İlk öncelikle namespace yerine alarm app yazıyoruz. Alarm uygulaması olduğunu göstermek için. Daha sonrasında ise e, kodumuzu yazmaya başlıyoruz. Evet, şimdi yazdığımız olan bu kodda buraya kadar ne işe yaradığını anlatacağım. Ee, kısacası bu bölüm birinci satırdan yirmi yedinci satıra kadar olan bölümde kısacası formu başlatıyoruz, dosya seçim işlemini yapıyoruz ve gerekli verileri hazırlıyoruz bu kısımda. Ee, bu ko- girdiğimiz kodlar bu işe yarıyor. Daha sonrasında devam edelim. Evet hocam, şimdi bu girdiğimiz ee, kısımda ne işe yaradığını anlatacağım. Ee, başlat butonuna tıklıyoruz ve başlat butonuna tıkladıktan sonra saniye cinsinden bir geçerli süre giriyoruz. Ee, daha sonrasında ise medya dosyası seçildiğini kontrol ediyor. Ve daha sonrasında zamanlayıcı, yani timer başlatılıyor ve geri sayım başlıyor. Ee, ilerleme çubuğu da güncellenmek üzere hazır hale geliyor hocam. Ee, her şey doğruysa geri sayım işlemi başlıyor ve daha sonrasında da gireceğim kısımda çalışmaya düzgün bir şekilde başlayacak. Evet, kodumuz tamamlanmış bulunmakta. Ee, kodumuz tamamlanmış bulunmakta şu anda. Az önce olan eksik kısmı da girdim. Ee, şimdilik de e, daha kırk sekizinci kısımdan altmış dördüncü kısma kadar olan yerde yapılan kodun ne işe yaradığını anlatayım. Ee, bu bölümde her saniye bir timer tick olayı tetikleniyor. Geri sayım tamamlanırsa şunlar oluyor. Ee, zamanlayıcı duruyor. Seçilen medya dosyası oynatılmaya başlanıyor. Ve daha sonrasında durum etiketi, yani ne girdiyseniz zaman doldu ya da başka bir şey, o gösteriliyor. E, bu kod alarmın çal- çalmasını sağlayan ve geri say- sayım bitince gerekli işlemleri yapan kısım. Kodun bu kısmı bu işe yarıyor. Şu anda bu yaptığımız kodun birkaç eksiği olsa da güzelce çalışacağını düşünüyorum. Ödevim bu kadardı. altmış dört satırdan oluşan bir kod yaptım. Çalar saat. Ee, ödev o kadardı. İyi akşamlar.